Ha Ekrem. Oğlum madem ders çalışacaksınız. Kalsın mı Muzaffer?
Kalsın kalsın. Olsun.
Ha kalsın diyor. E bana bak Ekrem, annene sordun değil mi evladım? Ha?
Sordum Nail teyzeciğim, sormaz olur muyum hiç? Vallahi sevinçten gözleri nasıl yaşardı bir görseniz.
Peki Ekrem, e, sen bana bir Cenker'i ver oğlum, bir şey diyeceğim ben ona. Ver telefona.
Ha. Tamam.
Efendim anne.
Ha Cenker oğlum, bak lens kutun yanında değil çocuğum.
Hmm.
E ne yapacaksın, lenslerle mi uyuyacaksın? Acıtır oğlum gözlerini onlar.
Uyumazsın.
Sen gel eve al onları çocuğum.
Yok anne acıtmaz. Ee, bunlar o cins değil yani dayanıklı bunlar. Tamam sen merak etme yani. Tamam hadi görüşürüz.
İyi peki oğlum.
Ne diyor?
Dayanıklı bunlar, acıtmaz diyor. Ne bileyim, anlamadım.
Ne olduğunu insan gibi anlatacak mısınız yoksa gene dizi keyfi mi yapacağız burada? Ha Ekrem Şanti? Ha? Yok entrika, yok ihtiras.
O zaman ben hiç karışmıyorum. Aradan çekiliyorum. Önden siz buyurun. Açıkta pirincin taşını.
Anlat bakalım kuskus. Ulan bir çapkınlığınız eksik daha. Kimin tavuğuna kış dedin? Gerçi senden hiç beklemezdim ya, neyse. <laughs> Demek ki gizli bir cazibe varmış sende. Anlat oğlum.
Dur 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 dur. Şş.
Bunlar kim ya? Abi biz parayı ödedik. Daha ne istiyorlar? Niye yolluyor kan işlerini hala bu herif ya?
Bunlar Ali Rıza'nın kardeşleridir kesin. Kendine gelememiş.
Kimin?
Boş ver oğlum gel. Gel durduk yere başımızı belaya sokmayalım gel. Gel devam yürü.
Gözyaşlarım içime içime akardı. O bunu aldırmadan keyfine bakardı. İstedim yalnız bir kez yanıma yataydı. Hiçbir şey yapmazsa da elimi tutaydı. Gözyaşlarım içime içime akardı. O bunu aldırmadan keyfine bakardı. İstedim yalnız bir kez yanıma yataydı. Hiçbir şey yapmazsa da elimi tutaydı.
Anne?
Annemin hali ne böyle Sevil?
Abla sen misin?
Babam niye böyle yapıyor? Ben yabancı mıyım?
Ya biliyorsun gururundan kimsenin karşısında ezilmek istemez. Hele ki...
Hele ki benim kocama değil mi? Düşmanı ya. Sen neden savunmadın annemi?
Ya ben burada elimden geleni yapıyorum. Oradan öyle konuşma.
Babama hatırlatırsan sevinirim. Anneme borçları kendine yapmadı.
Ne demek istiyorsun? Benim yüzümden değil mi?
Sen daha iyi bilirsin vallahi. Tutturmasaydın üniversite diye.
Annem verir misin?
Bekle.
Sevil, kızım nasılsın?
Anne, ya çok kötüyüm, benim bildiğimi de öğrendi babam. Benle konuşmuyor. Ne olur gel, ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Baban işte, hiç şaşırma. Hala akıllanmamış da sana da küsüyor ha? Niye döneyim ki?
Ya anne ne olur gel konuşun, halledin işte.
İstemiyorum. Israr etme Sevil.
İyi siz bilirsiniz.
Oo, hayırdır? Kapıda karşılamalar falan.
Ekrem'cim bana yardım etmen lazım.
Ekremciğim mi? Abla, sen iyi misin? Bugün zaten ben kanatsız bir meleğim. Allah öyle oldum. Söyle bakayım bacım, nedir senin derdin? Ha söyle.
Dedem bilgisayarda hesapları şey etmemi istiyor. Yani böyle aksaniymiş, iksaniymiş öyle bir şey öğrenmem lazım.
Allah Allah. Deme ya.
Ay, ay, ay kurban olsunlar. Ay annesinin Brad Pitt oğlu gelmiş. Oy. Kurban olsunlar. Oy kurban olsunlar sana. Canım.
Anneciğim. Askerden gelmiyorum, okuldan geliyorum ya.
Ay, benim bir tanem, benim bir tanem olsun güzel oğlum benim. Ben seni bütün gün görmeyince özlüyorum. Kurban olsunlar sana. Sen söyle bakayım karnın aç mı? Senin ablan sana bir şeyler hazırlasın çocuğum.
Yok, tokum ben. Teşekkür ederim. Dede, arkadaşlarla biz ders çıkışı konu tekrar yaptık da o yüzden ben biraz geç kaldım yani. Yoksa...
Ya vah vah. Çok üzülüyorum senin bu haline be oğlum. Ha, gece gündüz ders çalışıyorsun. Yazık. İğne ipliğe döndün bak.
Ne yaparsın dede? Ne yaparsın yani? Biz de sıkacağız artık biraz dişimizi yani. Ki vatana millete hayırlı bir mezun olalım yani, değil mi?
Kes. Ninni okuma bana. Bana bak kızım. Yarın geliyorsun dükkana değil mi?
Dedeciğim ben daha o programları öğrenmedim ki. Biz daha böyle yeni çizgi çizmeyi, yazı yazmayı falan öğreniyoruz.
Çizgi çizmek?
Olduğu kadar kızım işte.
Hmm, dede. Bak benim aklıma ne geldi. Ee, yarın ben geleyim ha senle. Sana oyun falan yüklerim, oynarsın, canın sıkılmaz.
İstemem.
Aa, sen onu bana öğretsene. Ay böyle şey varmış, çiftlik müflik gibi bir şey varmış. Ve patlıcan biber falan ekiyorsun. Ondan sonra ürün topluyorsun. Ondan sonra şeyler tav- tavuktu, horozdu, e, inekti. Süt sağıyorsun. Ha, o da.
Buyurun bakalım işte.
Anneciğim o başka bir şey. O internetten oynanıyor, tamam mı? Dede yarın ben geliyorum değil mi ha?
Siz zaten oyundu, kümesti, bilgisayardan ancak bunu anlarsınız. Yarın Nisa Nur gelecek, konu kapanmıştır.
Olur dede.
Elimi yüzümü mü yıkasam, ne yapsam ben?
Vallahi çaresi yok Ekrem. Bana hemen o pöçü kareli programı öğreteceksin, tamam mı? Neydi onun adı? İksel miydi neydi işte onu.
Abla ben de bilmiyorum bunu. Cenker biliyor vallahi ya.
Yapma ya. E peki Cenker nerede? Hadi çağır gelsin.
Ce gelemez o abi, gelemez.
Niye?
Neşe de gitti o.
Niye?
Ya illa söylettireceksin değil mi bana? Şimdi bu Ayçin var ya. Bunun bir de belalısı var. Belalısı Cenker'i dövmüş.
Ha!
O da eve gidemedi işte.
Rezalet. Demek Ayçin'in belalısı varmış ha?
Yavaş ya.
Aa, Cenker gibi çocuğa kıyılır mı be? Elleri kırılsın inşallah onun. Peki biz ne yapacağız?
Hadi gel Neşet'e gidelim.
Abla saçmalama, nasıl gideriz ya?
Ya iki kardeş masum masum böyle çıkarsak biraz dolaşacağız deriz. Ha? Hiçbir şey olmaz, hadi gel.
Abla bak ben bela kokusu alıyorum. Gözünü seveyim. Kıralım dizimizi, oturalım evimizde. Ha? Hadi. Abla ben kime diyorum? Gözünü seveyim dinle beni ya. Allah Allah delirtecek beni ya. Ben konuşmam, sen konuşursun.
Sen ne aşağılık bir herifsin ya. Ne kadar zavallısın ya. Sen benim arkadaşımı nasıl döversin ya?
Vallahi çok kolay oldu. Tereyağından kıl çeker gibi. Ayrıca sana bir şey söyleyeyim mi? Sana hiç yakıştıramadım ya. Tüysüzün biri. Ne oldu? Hemen sana mı şikayet etti Ayşecik?
Bana bak. Bana kimse bir şey söylemedi, tamam mı? Benden ve hayatımdakilerden uzak dur.
Kızım. Kızım bak beni deli etme. Zaten o anamla gördüm sizi eve adam attınız. Sizin ne mal olduğunuz belli kızım. Ne mal olduğunuz belli.
Bana bak. Düş yakamdan, tamam mı? Aşağılık yaratık.
Ne var?
Anne şimdi biz Ekrem'le birazcık dışarı çıkıyoruz. Ee, sen bakkaldan bir şey istiyorsan söyle. İstemiyorsun. Tamam görüşürüz.
Oo, siz nereye gece gece bir deyin bakayım bana.
Ay vallahi bilmiyorum. Ekrem'in böyle canı birazcık hava almak istiyor.
Ama maşallah maşallah. Annem benim şey ciğerlerimize temiz havada olsun değil mi? Sen dışarıdan bir şey istiyor musun anneciğim? Ha? Benim hanım el anneciğim, benim bir tanecik anneciğim, sultan bakışlı annem benim, bir tanecik annem benim.
Gel, gel.
Ha?
Yapma. Gidin çabucak dönün geriye.
Tamam.
Ee, uzatmayın.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Hadi bakayım.
Maşallah maşallah.
Çabuk gelin ha. Ay yok. Bunda bir acayiplik var. Bunlar son zamanlarda çok fazla dip dibe ne olduysa böyle. Ay bu hoca... Hocayla ilgili olmasın bu? Babacığım. Babacığım ben bir Naile'ye kadar gidip geleceğim, tamam mı baba?
Tamam tamam git git.
Ay çabuk olsana Ekrem.
Tamam ya. Allah Allah. Hangi birinize yetişeceğimi şaşırdım ya.
Zaten kırk yılda bir işe yarıyorsun. Hemen de şımarıyorsun. Hemen de şımarıyorsun.